Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Santa's Great Gifts oynuyoruz. üç yüz iki bin T L'lik bir kasam var. Kasamı katlamaya çalışacağım bugün. Ben ne yapıyoruz o zaman? Oyuna geçelim abi. Fazla söz uzatmaya gerek yok. Abi ne güzel verdi şöyle. Ne güzel aldık. Bir de çarpanımız olsa güzel olurdu. Sıkıntı yok. O zaman ne yapıyoruz abi? Şöyle yirmi bin T L ile başlayalım. Haydi bakalım şöyle başlayalım. Bakalım nasıl gidecek derken dört bin T L aldık şuradan. yirmi free spin ile başlıyoruz arkadaşlar. Güzel başlıyoruz. Umarım kazancımız da güzel olur. Haydi bakalım. Evet abi, çarpan gelsin. Çarpan gelsin şuraya, çok güzel olur. Gelmedi maalesef. elli çarpan geldi şuraya. Tamam, sıkıntı yok abi. Hiç yoktan iyidir. dört bin T L daha aldık şuradan. Haydi bakalım. on dört spinimiz var. Çok güzel. Çarpan gelir mi abi be? Çarpan. At çarpanı şuraya. yüz çarpan gelse çok güzel olur. Lütfen çarpan, ananı sikim senin be. Orospu çocuğu ya. Abi yetmiş beş çarpanınız var şuradan. Uzatır mısın? yüz elli çar, yüz yetmiş beş çarpan. Çok güzel abi. Ama ekran çok iyi değildi. Güzel çarpanımız vardı ama. Sıkıntı yok. Evet abi. Çok güzelsin. sekiz bin T L daha aldık şuradan. Yes diyoruz. Yes. Abi money back'imizi yaptık. Haydi şimdi kazanma vakti.
Abi son spin. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kayıplı değiliz en azından. Haydi bakalım. Bir bonus da aldım o zaman. Aynı şekilde yine yirmi free spin ve dört bin T L ile başlıyoruz. Gayet güzel abi. Haydi bakalım. Okey. Lan hadi. yüz çarpan attı. Güzelsin abi. Devam et. Devam et be. altı bin T L. Haydi bakalım. Yes. At şimdi işte. Buraya yüz çarpan atmalısın ya. Buraya atmalısın yüz çarpan ya. Nice. Yürü. on spin kaldı. yetmiş beş çarpanı boş ekran attı. Güzel abi. Güzel. Yürü. Yürü be. Orospu çocuğu ya. Yürü be. İyi abi. Arttırma geldi. Uzatma geldi. beş spinimiz daha var. Gayet güzel. Haydi bakalım. Bakın şimdi paracıklar nasıl geliyor. Bakın abi nasıl kazanıyoruz şimdi. At çarpan elli çarpan attı. Evet abi tamam, aldık beş bin beş yüz T L. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. elli çarpanı boş ekran attı. Lan üç spin kaldı. Haydi yap bir şeyler. Yap artık güzelliğini dedi. Haydi. Abi şöyle gönderme beni ya. Son spin. Ver bir şey. Lütfen ver. Orospu çocuğu ver. At çarpanı. Çarpan da gelsin abi be. Orospu çocuğu ya. Neyse. Yine sıkıntı yok abi. Şöyle yirmi yedi binlik alıyorum şimdi. beş bin dört yüz T L ile başlıyoruz. Yine yirmi free spin. Nice abi.
yetmiş beş çarpanı boş ekrana attı. Hadi lan. Çok uzattın abi, ver artık. Ver güzelim, ver. Ver yavrum, ver. At çarpanı yavrum, at şuraya bir çarpan. Orospu çocuğu çarpan at. Lütfen yüz çarpan. Çarpan at. Ananı sikim çarpan. Çarpan at ya. Amını sikim senin be. Abi ya. Çarpansız nasıl olur be. Ya senin amına koyayım ya. Orospu çocuğu ya. Güzel abi, tamam. Attı şuraya elli çarpan. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. on dört bin T L aldık. Gayet güzel. Haydi. Son dört spin. Çarpan olur mu? Çarpan gelir mi abi? Gelir misin çarpan? Lütfen gel. Gel abi, gelmelisin, gel. Gel ananı sikim, ver ya. Hadi. Ya orospu çocuğu niye çarpan atmıyor şunlara ya? Abi böyle bir şey olamaz ya. Harbi yani böyle bir şey olamaz. Devam ediyoruz abi. Moralimizi bozmayalım. elli çarpan attı. Güzel. Tamam abi, sıkıntı yok. Haydi bakalım. Çok güzel abi. Tamam. Aldık şuradan. dokuz bin T L'mizi, on bin T L yakın para aldık abi. on üç spinimiz var. Hiç sıkıntımız yok. Haydi bakalım. yetmiş beş çarpan geliyor buraya. Evet aslanım benim, çok güzelsin. Nice yavrum. Oh oh oh, çok güzel abi, çok güzel. Aldık şuradan tertemiz on beş bin T L'miz daha.
Daha sekiz spinimiz var. Haydi bakalım. Ananı sikim senin, haydi. Orospu çocuğu haydi. yetmiş beş çarpan daha attı şuraya. Devam etmiyoruz ama. Sıkıntı yok. iki bin T L aldık. Money back'imizi yaptık abi. Çok güzel. At şimdi yine buraya bir çarpan derken elli çarpan attı. Tamam, aldık yine abi tertemiz yedi bin T L'mizi. Son spindeyiz. yüz çarpan attı. Devam ediyor muyuz abi? Devam da ediyoruz. Yürü bebe. Yürü yürü. Yürü yavrum. Nice yavrum. Nice. Çok güzel. Yürü. Oh. İşte bu abi ya. İşte bu ya. İşte bu amına koyayım ya. Abi çok güzel aldık şuradan yirmi dört bin T L daha. Toplamda altmış bin T L aldım şuradan. Çok güzelsin. Ne yapıyorum? Şöyle kırk fazla mı oldu abi? kırk fazla oldu ya. otuz binlik alıyorum şöyle. Tamam mı? Haydi bakalım. on free spinimiz var. Bakalım on free spinden ne alacağız? Merak ediyorum. Bence güzel bir şeyler alacağız ya. Abi öyle hissediyorum. Umarım yanılmam. Lütfen. altı spin kaldı. elli çarpan attı şuraya. Evet abi. Güzel abi. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldık şuradan on bir bin T L'mizi. Son beş spin. Tamam, at buraya bir çarpan. Abi şöyle bırakma beni lütfen. Böyle gönderme lütfen. Ver son spinde bir şey. At çarpan şuraya. yetmiş beş çarpan attı. Neyse. Neyse. Ya yine şey deriz abi. Sıkıntı yok. Yine karlıyız. Karlıyız yine abi. Ne yapalım? O zaman bir bonus daha alayım. Hızımızı kaybetmeden aa, bir bonus daha aldım. Şöyle çok güzel altı bin T L aldım. yirmi free spinimiz var. Bakalım yirmi free spinden ne alacağız? İşte bu abi. At çarpanı şimdi buraya orospu çocuğu. Çarpan atmadın. Ben senin amına koyayım.
elli çarpanımız var. dört bin beş yüz T L abi. on dört spinimiz kaldı. Çok güzel abi, çok güzel. Çarpan yüz çarpan attı be. İşte bu amına koyayım ya. Yürü be, işte bu ya. doksan bin T L amına koyayım. Tekte aldık arkadaşlar. Anasını siktim. Para böyle kazanılır işte, anasını siktim. Abi çok güzel bir şekilde kazandık yine ya. Haydi biraz daha ver. Hadi biraz daha ver lütfen. Ver biraz daha. At şuraya bir çarpan. Gelsin abi, çarpan gelsin be. yetmiş beş çarpan geldi şuraya. Çok güzelsin. Yürü aslanım. Yürü koçum. Sen ne güzelsin öyle. Sen ne güzelsin öyle. Abi yirmi bin T L daha aldık şuradan. Haydi bakalım, daha beş spinimiz var. Hadi abi. Ver, son kez ver gidin bari. yetmiş beş çarpan attı şuraya. Güzelsin yavrum. Güzelsin. dört bin beş yüz T L daha koyduk şuradan. Son spindeyiz. Son spin alır mıyız bir şeyler? Son spini boş geçiyoruz. Ama çok güzel bir şekilde yüz yirmi dört bin T L kazandım arkadaşlar şuradan. Kasam şu an dört yüz on altı bin T L oldu. Çok güzel para kazandım. Daha fazla oynamayacağım. Yeterli bence. Bu kar gayet yeterli bir kar arkadaşlar. Güzel kazandım. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.